Lila ve Sayı Ormanı. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün mavisiyle yeryüzünün yeşilinin el ele verdiği bir diyarda küçük bir peri yaşarmış. Adı Lila'ymış. Lila'nın en sevdiği şey sayı ormanında dolaşmakmış. Çünkü bu ormanda her ağacın, her çiçeğin, hatta her kelebeğin bir sayısı varmış. Bir sabah Lila ormanda gezintiye çıkmış. "Bugün bakalım kaç tane dostla karşılaşacağım," demiş gülümseyerek. Yolun başında minicik bir karınca görmüş. "Günaydın karınca, bugün ne topluyorsun?" demiş Lila. "Bir buğday tanesi buldum, onu eve götürüyorum," diye cıvıldamış karınca. Lila saymış. Bir, bir karınca, bir buğday tanesi. Az ileride iki kelebek dans ediyormuş. Biri mavi, biri sarıymış. Lila gülerek ellerini çırpmış. Bir, iki, iki kelebek kanat çırpıyor gökyüzüne. Bir ağacın dalında üç kuş cıvıldıyormuş. Bir, iki, üç, üç dost kuş şarkı söylüyor, demiş Lila ritimle sallanarak. Birdenbire dalların arasından dört sincap fırlamış. Bir, iki, üç, dört diye saymış Lila. Dört sincap, dört fındıkla oynuyor. Gölette vırak vırak sesleri duyulmuş. Lila eğilmiş, bakmış ki beş kurbağa suya zıplıyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş kurbağa, beş sıçrama. Bir çiçek tarlasında altı arı vızıldıyormuş. Lila gülümsemiş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı arı, altı çiçeği dolaşıyor.
Çimenlerin arasında yedi tavşan sekerek oyun oynuyormuş. "Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi" diye saymış Lila. Yedi tavşan yedi minik gölgeyle dans ediyor. Gölette sekiz ördek suyun üstünde süzülüyormuş. Lila saymış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz ördek vak vak diyor, suyu pırıl pırıl yapıyor. Akşam yaklaşırken dokuz baykuş ağacın dallarına konmuş. "Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz" diye saymış Lila. Baykuşlar hep bir ağızdan hu hu demiş. Gece olduğunda gökyüzü parlamış. Lila yukarı bakmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye saymış. 10 yıldız bana gülümsüyor. Lila ellerini açmış. "Bugün ne kadar çok dostla tanıştım" demiş. Ve yavaşça gözlerini kapatıp fısıldamış. "Birden ona kadar sayı dolu bir gün yaşadım. Yarın da ondan bire geri sayarım belki."